Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben bugün size kendimi anlatacağım. Yani nasıl anlatacağım bilmiyorum. Yani ilk kez anlatıyorum. Evet arkadaşlar, benim muhabbet kuşum var. Onunla ilgileniyorum. Onu besliyorum. Onu uçuruyorum. Yani ona konuşmayı öğrettim. Eski kuşumu almışken onu beslemiştim. Hasta oldu diye öldü ne yazık ki. Allah rahmet eylesin. Yani daha önceden öldü. Biliyorsunuz hayatımıza koronavirüs geldi. O yüzden lütfen evde kalın. Sizi çok seviyorum. Yani gidip sokakta, mahallede oynayabilirsiniz. Sıkıntı yok bunda ama dikkatlice, ama İzmir'de ne yazık ki <laughs> dışarı çıkamıyorlar. Bu arada arkadaşlar, koronavirüs biterse eğer biz yazlık evine gideceğiz. Orada galiba sizler için video çekebileceğim. Bilmiyorum, video çekebilir miyim bilmiyorum. Tabletimi de yanıma alacağım. Sizleri çok seviyorum. Bu arada kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bu arada ben bir Fenerliyim. Galatasaray, Fener, Trabzon, Türkiye. Ben Türkiye'yi Hatayspor, bütün takımları tutuyorum ama diğerleri yok. Anlatayım size ne takım tuttuğumu. Bir tane tutmaya gerek yok. Yani istediğiniz gibi tutabilirsiniz. Ben bir tane tutmuyorum. Birkaç tane tutuyorum. Türkiye, Trabzon, Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş. 5 takım tutuyorum. Ay. Bu arada siz nesiniz bilmiyorum ama Fenerbahçe de güzel. Yani bakın burada Fenerbahçe topum var. Gitti gitti. Evet arkadaşlar, ben hangi rengi seviyorum? Lacivert, ay mavi, lacivert mavi, sarı, başka, kırmızı, siyah, beyaz seviyorum. Bu arada arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Ne diyeceğim ya? Bir bakarsınız ki başka zaman şarkı çekerim, şarkı videosu çekerim. Sizi çok seviyorum. Bu arada videoyu beğenmediyseniz çıkın başka videolar izleyin, yani sıkıntı yok. Bu arada Nadiye Kırmızı'yı izlemeyi unutmayın. Size çok seviyoruz. Evet, ben nerede? Yok.
Bu arada yazlık ev dedim yani biz Mersin'deki yazlık evine gideceğiz. Evet, bir de benim köpeğim olacak ama köpeğim olacak. Yani ben başka yerde besleyeceğim. Yani bilmiyorum, bir bakarsın köpek vermezler, bir bakarsın köpek gelir. Bilmiyorum yani. Ha, bu arada arkadaşlar, Nadia Kırmızı'yı beğenmeyi unutmayın. Onun kanalına da abone olun çünkü o benim okul arkadaşım, sınıf arkadaşım demek istemiştim. Biz beraber çekmiyoruz. Bir bakarsınız başka zaman beraber videolar çekeriz. Bu arada ben basketbolcuyum. Yani futboldan çok anlamıyorum. Azıcık anlıyorum futbol oyununu. Bu arada ben bir kere arkadaşım Ezel gelmişti. Beraber